Geçici iş göremezlik ödeneği nedir?
Bu kişinin e, sanırsam hastalık durumunda bir rapor aldığı durumda e, ona sağlanan ödeme oluyor herhalde sanırsam, değil mi? Öyle biliyorum.
Yani işsizlik maaşından mı bahsediyorsunuz?
Mesela hastanın aldığı rapor, onun parası. Hasta rapor alıyor ya.
E, işte çalışırsın, e, e, mağdur olursun, onun parası.
Hiç bilmiyorum.
Hanımefendi, benim bildiğim kadarıyla yanımızda çalışan işçilerin e, rahatsızlanıp hasta olup doktorun yazdığı rapordur. E, bu rapor aldığı gün kadar ücretini devlet öder. E, biz de maaşından bunu keseriz doğal olarak.
Yani bu engellerle ilgili olan mı?
Kişinin çalışamadığı durumlarda kişiye S G K tarafından ödenen ücret diye biliyorum.
İş yerine gidemediği için veya yevmiyesini tamamlayamadığı için çalışana ödenen yevmiye ücreti olabilir. Belki bunun, yani yevmiyenin tamamı olmasa da belki bir kısmı.
Ee, sanırım e, şey, hasta olduğumuzda veya ameliyat olduğumuzda o çalışamadığımız sürede e, prim olarak yüklenmeyen ama işverenden alınan bir ücret diye biliyorum.
Geçici iş göremezlik ödeneği nedir?
Geçici iş göremezlik ödeneği çalışmadığın gün aldığın ücrettir. Rapor parasıdır.
Yani e, çalışan insanlar için e, raporlu olduğu dönemde sanırım e, aldığı ücret, bankaya yatan ücret, sonrasında yatan ücret sanırım. Yani üç gün sonrası, üç güne kadar devlet karşılıyor, üç günden sonrasını devlet karşılamıyor. Onu bankadan kesiyorlar, daha sonra yatıyor.
Hani bir sorundan dolayı hastalık, iş kazası vesaire. Bununla ilgili bir sorun yaşadığında rapor almaya gittiğin zaman raporun ücretli olarak sana verilmesi. İnsanlar bunu S G K'dan alıyor.
Hastalık, sakatlık durumlarında iyi olana kadar iş göremezlik durumundan alınan maaştır.
Yani iş yerlerinde çalışan insanların e, rapor sonucunda falan rapor alınca çalışamadığı dönemler için verilen bir hak.
E, rapor aldığındaki durumdan bahsetmiyor muyuz? Tamam, raporu aldığı zaman işveren, yani bir rapor verilir, işverene iletilir, işveren de bunu S G K'dan onaylar. Ona göre diyelim ki bir haftada otuz gün, işte bir hafta raporu varsa o bir haftasını devlet karşılar, geri kalanı gene işveren karşılar.